Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu İbrahim Çelikol eşi Mihri Çelikol köpekleri Cozy ile yepyeni görüntülerini paylaştılar. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendiyseniz bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi daha fazla yormayayım. Bir yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.